Arkadaşlar bugün bugünün ikinci videosu.
Nasıl arkamda kaldılar?
Bu arada şey ben yani bir şey yaptım.
Lan lan dönüyor lan, dönüyoruz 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 dönüyoruz. Ne oldu? Siz yapınca iyi ya.
Bir şey yapacağız.
Beni arkada kaldı. Gelin lan.
Ee, yani ben ben bir şey yapacağız dediğime bakmayın siz.
Gel gel. Direğe Böyle hadi ya hadi ikinci direğe geçiyoruz.
Ee, böyle hani şeyler oluyor ya. Hani böyle komutla falan bir şey alıyorsun ediyorsun. Onu yapacağız. Şimdi ben bunların arasına atlıyorum ve zor. E bununla alakası yoktu.
Hazır mısın? Vazelinden yeni Glutathione Serum Etkili Losyon.
Evet, bu benim elimde ama diğerleri gözükmüyor neden?
Beş günde daha parlak ve aydınlık bir cilt görünümü sağlar.
Se Allah kahretmesin.
Yeni Vazelin Glutathione
Dur oğlum, yoksa arkadaşlar bunlar beni öldürecek. Televizyon sen de bir sus, kumanda nerede?
İkinci direğe gel lan ikinci direğe.
Emirhan C T N sesi geliyor arkadan.
Hazır mısınız lan? Sadece size onu sor. Bak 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 hemen başladı. Ulan arkadaşlar.
Boş verin, Emirhan C T N bu arada güzel bir kanal. Ben izliyorum. Vallahi öyle. Şu an şey yapacağız bir şeyler yine. Ben şunları bir elimden atarsam. Şey benimki bu az sürüm olduğu için şey falan alamıyorsun. Komut bloğu. Zaten ben onun İngilizcesini falan da bilmediğim için ben size yani göstereceğim işte birazını. Öyle. Sonra bir şey yapmayacağız bu arada, direkt kapatacağım. Öyle. Çünkü gece oldu, yatmam lazım benim. Ama şimdi değil tabii ki. Ben on birde mi onda mı ne yatıyorum. O yüzden. Ee, slash gibi yazıyorsunuz. Sonra boşluk et a yazıyorsunuz. Sonra buraya bar re, zaten buraya kadar yazdığınızda bu gözüküyor. Bar i r yazıyorsunuz ve bariyer size geliyor. Böyle tekli tekli geliyor. Ama öyle işte. Bunu hayatta kalmada yaparsanız da şey Ee, yani bir tane geliyor. Zaten şu anda bir tane geldi. Biz an hapsettim. Yemin ederim hapsettim. Çık lan sen oradan. Ama mısınız? O çıkmayacaktı. Neyse. Lan kaçıyorlar. Kaç kaçın da göreyim lan. Oğlum akıllı lan bunlar. Ben bunları beyinsiz bir şey zannediyordum. Bak bak. Hıyara bak sen. O zaman yürü git. Bu mal gibi dönüyor. En akıllısı bu. O yüzden bunu buraya hapsettim. Bir şey yapacağız sonra konu. Ya aman geçelim biz. Bunları boş verin. Neyse tamam. Şimdi bariyer buydu. Zaten bunlar İngilizcesini yazıp alabiliyorsunuz her şeyi. Yani. Ama ben yine de İngilizcelerini göstermeye amaçlı yapıyorum. Bu arada İngilizcelerini bilmiyorsanız Google'dan çeviriden yapabilirsiniz onu. Oradan beleş alabiliyorsunuz. Her şeyi yani. Yani bilgileri falan böyle kaçırıyorsunuz. Şimdi ben size şey göstereceğim. Elmas. Elmas şey işte blok. Bu arada ben elmas blokları, blokları sonra şey kazmaları falan üstten bakıyorum. Çünkü bilmiyorum onların İngilizcesini. Ve Google'dan bakmakla da uğraşmıyorum. Diamond. Hı. Ore. Şimdi yapıyoruz. Ve hakikaten de geliyor bu arada bunlar. Yüzde bir milyon gerçek. Hatta ben size şöyle bir şey yapayım mı? Mekanizma. Mekanizmalarda çok iyi değilim. Çaktırmayın. Kesinlikle YouTube'dan bakmıyorum. Ben bunu niye şimdi size söyledim ki?
Şimdi şöyle bir şeyler alıyoruz. Çalıyoruz. Redstone, redstone. Bunu böyle yapsak patlar mı? Arkadaşlar. Durun bir dakika. Şimdi bunu böyle yapınca, bunu böyle yapınca patlıyor mu? Patlıyor. Patla. Bana ne kardeşim? Aman oraya gidiyor. Aman diyeyim oraya gelmesin. Şimdi şu. Ha. Tamam. Sonra buraya yapışkanlı piston lazım bize. Yapışkanlı piston. Yapışkanlı piston burada var mı? Varmış. Yapışkanlı piston mu? Doğru. Evet, yapışkanlı pistonmuş adı gerçekten. Dur ama doğru mu yaptık şimdi? Bunu buraya koyuyoruz. Onu itliyor. Yanlış yapmışız. Bunu buraya koyuyoruz. Evet. Yine yanlış yaptık. Oğlum bunu böyle koyunca itliyor mu direkt? İşte. Demiyor da yanlış koymuşuz. Hah, itleme tamam. İşte benim amacım beş saatten beri buydu. Hı. Şimdi bunların hepsini şöyle alıyoruz. Alıyoruz böyle. Sonra buraya getiriyoruz. Tamam mı? <laughs> Arkadaşlar. Bakın şimdi. Şunu şöyle yaptın diyelim, tamam mı? Sonra sen geldin. Bu ne lan? Ne olmuş oğlum? Evet, yanlış yapmışız. Bunlar nereden geldi? Hiçbir şey anlamadım. Evet arkadaşlar.
Çok oyalandık. Hemen hızlıca yapıp gitmek istiyorum artık. Yani bir türlü yapamadık yani. Yani ayıp olmuyor değil mi? Tamam oldu. Şimdi arkadaşlar diyelim böyle birisi geldi. Aa, elmas buldum. Çok şanslıyım ama kazmam yok. O zaman hemen kazma üretelim. Bu arada bunu e, hayatta kalmadayken beleş yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun yani. Çok güzel bir dünyada bunu böyle yapıp beleş alabilirsiniz. Ama hileci değilseniz yapmayın. Kendi emeğinizi alın yani. Ama ben de hileci değilim. Ben göstermek amaçlı yapıyorum kesinlikle. Neyse onu bunu boş verin. Ben şimdi size ne yapacaktım? Unuttum. Ha, evet. Hatırladım. Golden. Golden. Evet, yanlış yaptık. Golden. Kazma lazımdı değil mi? Bu. Şimdi bunu Türkçe okurak olarak okumayacağım. Yoksa kötü bir şey çıkıyor. Ama İngilizce okuyunca oluyor. P K X E falan. üç, iki, bir. Evet. Aa, hemen kırmam lazım falan filan diyorsun. Tam tam kırarken böyle birisi geliyor. Aa, yemin ederim birisi geldi diyor. Bunu böyle yapıyor ve what the pff diye patlıyor, sonra geberiyor gidiyor işte. Evet, artık hayvan hapsetme yerimiz burası. Hayvan hapsetme yeri. Evet. Artık buraya gelen hayvanlar burada kalacak. Yani kısacası kaçırıldın koyuncuk. Düşün lan içine. Neyse şimdi biz burada Ya yanlış yaptım. Tamam. Ben şimdi ne göstereyim? Altın elma gösteriyorum. Altın elma, tamam. Altın elma olur değil mi? Altın büyülü elma lan falan. Oha, abarttık. Ama yapabilirim. Ama yapmak istemiyorum. Çünkü uzun. Ya bir şey olmaz ya. Ben kendim yapmak istiyorum. Uzun değil. Kesinlikle. Neyse. Şu an çok boş yaptığımızın farkındayım. Ama yani ne yapalım şimdi, adam olamadık. Hop hop. L E. Al. Elma. Sonsuz elmam oldu. İşte koyun tut. Koyun al. Mal koyun görmüyor. Lan alsana. Nimeti seçiyor ya. Onu çalıştırma lan eş. Tamam. Şimdi ben buraya bir şey yapmayacağım artık. Bu kadardı bu videodan. Şuradan görmeyin. Görmediniz değil mi? Görmediniz arkadaşlar. Görmediniz, görmediniz. Görmediniz, görmediniz. Neyse, bu videonun da burada sonuna geldik. Bye, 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 bye dede. Bye, bye.